Başarı duası, öğrencilerin zihinlerinin açılması, sınavlardan önce başarılı olması için, çalışanların iş yerinde başarılı olması için evden çıkarken her sabah bu duayı 7 defa okuduğu zaman büyük bir tesir ettiğini ilerleyen süreçlerde gözle görülür şekilde göreceklerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Rabbim ilmimi, anlayışımı artır. Beni salihler arasına kat.